Canlı alemleriyle TYT konularımıza devam ediyoruz. Konumuz bitkiler alemi. Bitkiler TYT'de çok geniş değil çünkü AYT'nin temel bir konusu 12. sınıfta. Şimdi hafif özellikleriyle değineceğiz ama sorularda bu bilgiler fazlasıyla karşınıza çıkacaktır. Evet, bitkiler alemi diye başlıyoruz. Bitkiler fotosentez yapar ve biz onlara fotoototrof diyoruz. Yani ototrof kendi besinini kendi üretiyorlar, ışık enerjisini kullanıyorlar ve dolayısıyla fotoototrof ismini alıyorlar. Hepsi çok hücrelidir ve hepsi ökaryottur. Hepsi çok hücreli ve hepsi ökaryottur. Unutmuyorsun. Evet, bitki hücresine bakıyoruz. Çeper var, etrafında bir çeper var. Zarlı organelleri var. Ökaryot. Çekirdeğini görüyorsunuz. Ve mitokondrisi gördüğünüz gibi burada yatıyor. Mitokondri bitki ve hayvan hücresinde ortaktır. Ve bitki hücrelerinde aynı zamanda bir soru olarak da gelmişti. Merkezi koful bulunur. Bu merkezi koful kocamandır ve genellikle su biriktirir. Merkezi koful bitkilerde bulunur. Bunu unutma. Bu aynı zamanda bir soru olarak karşınıza gelecektir. Az önce ifade ettik. Hücre zarının dışında selülozdan yapılmış bir hücre duvarına sahiptir bitki hücreleri. Bu selüloz çeper sayesinde bitkiler su aldıkça şişer, hücreleri şişer, gerginleşir ve turgor durumuna geçerler. Bu turgor durumu bitkilerin genç kısımlarının dik durmasını sağlar. Yani bitkiye desteklik sağlar. Bitkiler fotosentez yapar demiştik. Bitkiler kloroplast organelleri sayesinde güneş enerjisini alarak kimyasal besinlerin içindeki kimyasal enerjiye dönüştürebilirler. Evet, fotosentezi görüyorsunuz. İleride ayrıntısı olacak 12. sınıfta. Karbondioksitle suyu birleştiriyor bitkiler. Güneş ışığı klorofil yardımıyla besin üretiyorlar. Burada glikozu görüyorsunuz. Ayrıca atmosfere oksijen veriyorlar. Bitkiler ürettikleri glikozu kök, gövde, yumru, tohum, meyve gibi yapılarında nişasta olarak depolarlar. Demek ki bitkilerdeki glikozun depo şekli neymiş? Nişastaymış. Soru değeri oldukça yüksek bir bilgi.
Bir kesinlik sorusunda tam parazit bitkilerde ne yoktur? Klorofil yoktur. Yani fotosentez yapmazlar. İşte canavar otu ve küsküt otu. Bunlar sebzelerin üzerine dadanır ve onları sömürerek beslenirler ve tarım içinde oldukça sıkıntılı bir durum ortaya çıkar. Bunlar tam parazit bitkidir. Kesinlik sorularında bunu kaçırmıyorsun. Bitkilerdeki en büyük problemlerden bir tanesi su kaybıdır. Su kaybını önlemek için genç kısımların, yaprakların üzeri kütin denen bir maddeyle kaplanmış ve kütikula tabakasını oluşturmuştur. Evet, bitkilerin yapraklarının üzerinde burada histolojik doku yapısı da görülüyor, mikroskop yapısı. Kütikula denen bir tabaka var. Bu yağsı ve mumsu bir tabakadır. Su kaybını önler. Kurak bölgelerde daha kalındır. Bitkilerde kontrollü bir şekilde buhar halinde suyun terlemeyle atılmasını sağlayan, gaz alışverişini sağlayan yapraklarda bulunan gözeneklere stoma diyoruz. Evet, gaz alışverişi ve terleme. Fakat terlemeyi buhar halinde yapar. Evet, mikroskop görüntüsünü görüyorsunuz. Stoma açıklığı ortada. Kloroplastlıdır. Aynı zamanda stoma hücreleri, bunlara biz bekçi hücreleri de diyoruz. Kloroplastlıdır. Fotosentez de yaparlar. Açılıp kapanarak kontrollü bir şekilde gaz çıkışı ve terleme yaparlar. Çöl bitkilerinde ve kurak bölge bitkilerinde az önce ifade ettiğimiz üzere en büyük sıkıntı su kaybını azaltmaktır. Onun için su kaybını azaltmak için yüzey mümkün olduğunca azaltılır. Mesela burada yapraklar dikenlere dönüşmüştür. Gövdenin yüzey alanı bu şekliyle azaltılmış ve aynı zamanda su depolayan yapılara da dönüşmüştür. Bitkilerin toprak üstü kısmına sürgün, toprak altı kısmına kök diyoruz. Bir çiçekli ve tohumlu bitkide kök, gövde, dal, yaprak, çiçek, meyve ve tohum gibi kısımlar bulunur. Tipik bir bitkiyi görüyorsunuz. Evet, bitkide kök ne yapar? Bitkiyi toprağa bağlar. Fotosentez sonucu oluşan besinleri depolayabilir. Aynı zamanda topraktan su ve minerallerin emilimini sağlar. Ve çiçek yapısı, bu tam bir çiçek. Evet, bitkilerde üremeyi sağlayan bu yapılara biz çiçek diyoruz. Bu çiçekler daha sonra tohumu ve meyveyi oluşturacak. Çiçekler sayesinde eşeyli üreme sağlanır. Ayrıca kök, gövde ve yapraklardan vejetatif üreme, yani eşeysiz üreme de söz konusudur.
Çiçeksiz bitkiler var. Çiçeksiz bitkiler, eğrelti otları ve karayosunları. Bunlarda sporla çoğalma var. Sporla çoğalma hem eşeysiz hem de eşeyli çoğalma söz konusudur. Çiçeksiz bitkilerde sporla üreme. Ama çiçekli bitkilerde ne var? Tohum yapısı var. Bir çiçeğin yapısına bakıyoruz. Çanak yapraklar, yumurtalık, dişicik borusu, dişicik tepesi ve erkek organlar. Erkek organın başçık kısmı, işte renkli renkli taç yapraklar böcekleri çekmek için. İleride daha ayrıntı göreceğiz. Bazı bitkilerde tohum oluştuktan sonra tohumlu bitkilerde meyve gelişir. İşte burada meyveyi görüyorsunuz. Özellikle bitkilerde tohumların geniş alanlara yayılmasını sağlayan yapılardır meyveler. Evet, ilginç denebilecek bir özellik, çok yıllık bitkilerdeki büyüme hayat boyu devam eder. İşte burada sağda bambu bitkisini, çok hızlı büyüyen bir bitkiyi görüyorsunuz. Tabii ki bitkiler toprağa bağlı yaşarlar ve aktif hareket, yer değiştirme hareketi yapmazlar. Ne yaparlar? İşte ayçiçeğinde olduğu gibi tropizma, yönelme hareketi görülür. Bitkiler değil mi? Aynı zamanda tabiatı güzelleştiren, değil mi? Manzara oluşturan, güzel yapı oluşturan da bir özelliği var. Evet, iletim demeti gelişmemiş ilkel bitki dediğimiz kara yosunları var. İşte bir ağacın nemli köklerin üzeri tamamen kaplanmış kara yosunları, biz bunlara ilkel bitki de diyoruz. Nemli yerlerde yaşarlar. İşte sporla çoğalırlar. Yine çiçeksiz bitkilere örnek ciğer otları, işte lop lop ciğere benzediği için bu ismi almışlar. Ve eğrelti otları çok güzel bir görüntü oluşturuyorlar renkleriyle. Yine bunlarda da spor keseleri var. Sporla çoğalırlar. Aynı zamanda sporu kullanarak eşeyli çoğalmada söz konusudur. Çiçeksi bitkilerde hem eşeyli hem eşeysiz üremenin birbirini takip etmesi şeklinde metagenez denen bir olay söz konusudur. Ve yine bir çiçeksiz bitki eğreltilere benzer. Bakın altta yaprağın altını çeviriyorsunuz. Spor keselerini görüyorsunuz. Binlerce spor üretiyor. Ve at kuyruğu dediğimiz yine çiçeksiz bir bitki, at kuyruğuna benzetilmiş. Yine çiçeksiz bitkiler sporla çoğalan bir bitki örneği, nemli yerlerde yaşar. Doğu Karadeniz'de, Rize bölgesinde görebilirsiniz.
Ve kibrit otu dediğimiz yine çiçeksi bitkilere bir örnek. Kibrite benzetmişler gövdesini, o ismi almış. Ve açık tohumlu bitkiler. Tohumları kozalaklar olgunlaştığı zaman hemen dışarıya döküldüğü için bu ismi almışlar. Açık tohumlular. Bunların kozalakları vardır. Gerçek o güzel çiçekleri yoktur. Üreme organları nedir? Kozalaklardır. İşte açık tohumlulara örneklerimiz ladin, ardıç, çam gibi bitkilerdir. İşte ladin, çam ormanlarını görüyorsunuz. Yine bir güzel ardıç ağacı. Bunlar açık tohumlu bitkilerdir. Ve ilginç bir bitki nedir o? Sinek kapan bitkisi. Azotça fakir topraklarda yaşarlar. Azot ihtiyacını yaşadıkları sineklerdeki amino asitlerden sağlarlar. Ve bitkiler yeterli ışıkta atmosfere fazlasıyla ne verirler? Oksijen verirler ve havayı temizlerler. Sağda dünyanın en uzun ağacı 100 metreyi çok geçen sekoya ağacını görüyorsunuz. İleride göreceğiz. Bitkiler madde döngülerinde çok önemli vazife alırlar. İşte atmosferde karbon döngüsünde, oksijen döngüsünde görev alırlar. Ayrıca bitkiler su döngüsünde de görev alırlar. Belki fark etmiyoruz ama buhar halinde havaya fazlasıyla ne verirler? Su verirler ve havayı nemlendirirler. Ayrıca bitkiler malum değil mi? İlaç sanayinde, kozmetik sanayinde, boya, ahşap, kağıt endüstrisinde, inşaat sektöründe ve pek çok alanda bitkiler kullanılmaktadır. Evet, bu şekliyle TYT seviyesinde bitkilerden kaba bir şekilde bahsetmiş olduk. Ama bunları bilmiş olmanız bitkilerle ilgili yorum sorularınızı yapmanızı sağlayacaktır arkadaşlar. Şayet beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.